Durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol Lewandowski. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Kafaya çıktı. Evet, aradığını bulamadı. Oyunu iyi açtı. Yakınında rakip yok. Ve topu kaptırdı. Kontratağa başlatabilecek mi? 1-1 geçti. Sneijder. Topa doğru yarış başladı. Tekrar denedi. Göz korkutan bir deneme.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Roberto Carlos. Taç kullanılacak. Ve pasa müdahale geldi. Sağ kanada oynadı. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Fernando Torres. Gol! Almanya! Ve öne geçiyorlar.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Galatasaray şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım. Kullanacakları ikinci korner bu. Yükseklere çıkıyor. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Almanya için güzel bir karşı atak şansı. Totti rakibini hızlıca geçti. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Sneijder ileri hücum başarabilir mi? Ve gol geliyor. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Galatasaray skoru eşitledi.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
Güzel oynadı. Guardiola güzel uzaklaştırdı. Cafu. Van Dijk ön sezilerini devreye sokuyor. Sneijder bitirmek istiyor. Daha iyi performanslarında görmüştük.
Galatasaray kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Cristiano Ronaldo sol kanattan güçlü bir hücum. Sneijder. İşte şans. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Defansın arkasına David Villa. Etkili kalecilik diye buna denir işte.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Beckenbauer topu uzaklaştırdı. Fırsatların ardı arkası kesilmiyor. Bir köşe vuruşu daha. Kullanacakları ikinci korner bu.
There will be 3 minutes added time.
Sneijder çok uzağa bakmıyor. Bellingham topu uzaklaştırdı. Sert bir müdahale oldu. Totti. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Galatasaray hem skor hem oyun olarak eşit bir karşılaşmanın ardından soyunma odasına gidiyor. Hem hücum hem savunma yönünden iyi çalışmış iki takımın mücadelesinde eşitlik hakim. Bardağın yarısı dolu, yarısı boş. Skor 1-1. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
İzleyenleri ekran başına kilitleyen bir 45 dakika. İkinci yarının başlaması için saniyeleri sayıyoruz diyebilirim.
Enteresan bir maçı. Çok güzel fırladı. Ve top dışarıda.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Cristiano Ronaldo. Mbappe. Roberto Carlos. Aman vermiyor. Yakalayabilecek mi? Fernando Torres. Büyük şans.
İşini garantiye almayı tercih etti.
İşte orta geldi. Çok yükseklerden bir kafa. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Mateus.
The attendance for this match was 71,649.
Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. İlerleyecek bir yol buldu. Mateus topu kazanmak için iyi mücadele etti. Bellingham. Sneijder çok güzel gördü. Roberto Carlos alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Can sıkıcı bir durum. Şutu gönderdi.
Substitution for Galatasaray, number 13, Robert Lewandowski.
Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Number 8, Bellingham. Number 23, Matthäus.
Güzel sıçradı. Gol! Almanya! Ve tekrar öne geçiyorlar. Top ne kadar yön değiştirse de golün ismi değişmiyor. Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım. Van der Vaart, Wilshere, Sneijder, mükemmel Messi! Gol geldi! İnanılmaz! Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
Harika bir bitiriş, müthiş bir denge, inanılmaz bir isabetlilik.
Oluruna bırakmadı.
Çok güzel fırladı. Gol! Almanya! Yeniden öne geçiyorlar. Müthiş ortaya, müthiş son.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Almanya artık önde.
Mücadeleye devam etmenin ödülünü aldılar. Şimdi ise bu ödüle sıkı sıkı sarılmaları gerekiyor. Belli ki risk alacak havada değil. Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
There will be 5 minutes added time.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Fernando Torres ve şut geldi. Ve top ağlarda. Her şey bitti sanarken durum bir kez daha eşitleniyor. Ve adrese teslim gönderiyor.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Son dakika. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. İnanılmaz bir maçtı. Başından sonuna kıran kırana.